Hepinize arkadaşlar, ben Melik. Bugün sizlerle beraber e, Emir'le V S attık. Emir'le az önce aslında konuşmuştum. Video, baş, video başlığı yapmıştım ama ses gitmemiş. Şimdi en baştan yapıyorum. E, iyi seyirler. Arkadaşlar az önce bir mikrofonum açık olduğu için sesim gelmedi de şimdi geliyordur şimdi sesim. Emir'le V S atıyoruz. Yere kask alma yok. Sadece orada yanlışlıkla aldım az önce. Zaten hemen gidiyor. Bomba atmak da yok. E, M yirmi dört V S atıyoruz Emir'le. Şurada. Vuramadım. Vurdum bu arada. Kan çıktı arkadaşlar ama ölmedi. Benim benim de benim hesabımda öyle bir bug mı ne var? Hep vuruyorum vuruyorum kan çıkıyor. Aynı anda vurduğumuz halde. Nasıl vurmadı ya? Aldım. Aslında az önce de vurmuştum ama olmamıştı. Oy! Vuramadım ya. Vuramıyoruz. Ben aşağı indiremiyorum bence ya. Son mermi dikkatli vurmam lazım. Wow, uf ya, yine aynı şey oldu. Kan çıktı arkadaşlar, ölmedi ya. Hep böyle oluyor bende var ya, hep böyle bug var. Şu bug olmasa şu an dört sıfır yeniyordum aslında ama. Oy. Şu, şu bug olmazsa var ya. İçinden geçeceğim Emir'in de. Ya neyse bu sefer iyi vurdu. Tam da vurmaya hazırlanmıştım da. üç üç ya, rekabetli gidiyor. Ama şu bug olmazsa. Oy ama Emir yine bug'lı yürüyor ya. Yamuk yürüyor hep Emir var bende. Belki böyle daha değişik yürüyor. Ya iyi. Şu kaçış yap ya da iş yapacaktım da. Ya bacı. O, o da bana vurdu. Bir tane daha vurdum, öldü. dört dört. Gerek almayacağım. Kask, gerek kask yok. Şuradan gelecek. Ulan. Of ya, hep böyle köşeden vuruyor beni var ya. beş dört yaptı lan, ne yapıyor çocuk?
Tamamdır. Emir öyle bir de iş yürüyor ya. Çok sıkıcı öyle vur-, öyle yürümesi. Vuramadım. Ya ama ya ben vurdum az önce de aynısı olmuştu çocuğa ama. Ben vurdum o ölmedi. O vurdu, öldüm. E, bu üstteki olan kişileri hiç vuramıyorum. Tamam. Güzel ya, altı altı iyi gidiyor. O da iyi oynuyor. Bekliyorum, şuradan gelir inşallah. Buradan gelince çünkü daha iyi vuruyorum. Hayır ya, bacıyı dönmedi. Hadi be, vuramadım. Lan böyle çok değişik yürüyor. Öl artık. Ya yapamadım. dokuz altı farkı birazcık açıyorum şöyle. Ama rekabetli gidiyor yani.
Killing spree for the blue team!
on altı güzel. Tamam, mermi varsa alayım azıcık. Düştü. Oy. Emir zıplaya uçuyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Helal be. on bir altı. Hayır ya, dönemedim. Çok hızlı döndü. on bire yedi. Ama hep böyle öldüğüm zaman sadece bir kere ölmüyorum. Hep böyle çok fazla kez ölüyorum. Çünkü bir türlü base'den çıkamıyorum. Emir de kendi base'inde bekliyor ya. Of, ama Emir kendi base'inde bekliyor. Ben full onun yanında bekliyordum orada. O orada bekliyor. Aslında pusa, pusarak onu yenebilirim ama tabii ki de öyle yapmak iyi değil.
O da tam vuruyordu ha, hissettim var ya. Benim silahımı bile almış ha bak. Şuradan gelecek, geldiği gibi vururum. Benim de buraya, hep buraya geçiyorum ya, birazcık açılayım. Sonra pusu der. Oy. Şu, şu bug'ı yaparak ilerliyorum. Arkadaşlar size de şu bug'ı yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle adamlar, adamlar sizi vurması daha zorlaşıyor. Tam böyle ilerlerken şöyle kaymaya basınca şöyle zıplıyorsunuz. Oy, Emir'e iki kat fark açtım bak. Emir böyle oynamaz ya. Şimdi çevirebilir belki de. Of, elim alıştı ya. Pat pat pat. Acımak yok. Bam bam bam. Yine aynı yerden gelsin. Ben yine aynı dursaydım var ya. Vurdum ölmedi. Çocuğun ne oldu? İnternete mi gitti? Ya ama ya. Tam vuruyordum. Bir, bir kere vurdum ölmedi. İkinciyi de tam vuruyordum ölmedi. Yani vuramadım. Emir'e bayağı fark açtım şimdi. Belki döndürür. Arkamı geçtiğini duydum ha. <laughs> Çok güzel. on sekize dokuz. Yargı modon. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi be. Şöyle bir quick atarsam güzel olur. Gelsin Emir, bir quick atayım. Şöyle quick deneyeceğim de. Oy, kafasına nasıl yedi lan o? Hadi ya, vuramadım. Of ya, Emir'e iki kat fark açarak geliyorum ya. Şöyle bir. Hadi vuramadım. Şuradan çıkacak ama çıkmıyor. Hadi ya, döndüremedim. İyi vurdu. Bu arada bayağı fark açtım Emir'e ya. yirmi, yirmiye on bir. Arkadaşlar bu arada başka diğer ekip oyuncularımla da V S atabilirim. Ee, şu an Emir'le atıyorum. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi be, vuramadım. O da bana vurdu. Neyse ki ölmedim ilk defa. <laughs> İşte böyle ya. yirmi bire on iki. yirmi dörte on iki yenersem çok güzel olur ha. İki kat farklı.
Çok hızlı. Bu arada aranızda oda kartı olup V S atmak isteyenler olursa V S atarım. I D'sini bırakanlar ve oda kartı olanlarla. Şimdi buraya geçiyorum ya. Alıştım buraya var ya. Bir tane body'ye dönmedi. Bir tane daha vurdum, öldü. Oy, yirmi yedi on iki ve otuz saniye daha var.
The blue team leads with thirty seconds left.
Elim alışınca fena vuruyorum ben. Şu aşağıdan gelecek büyük ihtimalle. Oha, arkama ne ara geçti lan. Oy, sonradan öldüm ha. Belki de Emir'in pingi vardır. yirmi dört on üç. Hadi. Bari yirmi beş olayım. Tam sayı. Oy, çok iyi döndü. Son anda böyle. Vuramadım. He, son saniyede öldürdüm. <laughs> Öldüğünü bile anlamadım neredeyse. Arkadaşlar güzel bir V S yaptık. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.